Sevdim, kaç kere bilemem yaşadım, yok inkar edemem bıktım, senle baş edemem ben hayat. Arkadaşlar sizi bu kötü sesime maruz bıraktığım için kusura bakmayın ama bundan sonra her videonun başlangıcında size bir şarkıyla eşlik etmeyi planlıyorum. Hepinize merhabalar. Bugün en güncel kadrom FUT'ta Ultimate Team'de şu anda bu şekilde: Werner, Grealish, Fernandinho, Foden, Ödegaard, Saint Maximin. Kurabildiğim şu anda en iyi kadro bu. Normalde Saint Maximin sol ortası ama sağ tarafa kullanmak falan zorunda kaldım. Birkaç online maç attım. Gayet iyiyiz. Bir tane mağlubiyet aldık 8 maçta falan. Çok birkaçtan kastım da 8. Evet, kendimi test ettim öncelikle. Çünkü bu kolla oynuyorum arkadaşlar. PlayStation 3 koluyla oynuyorum. 4 kolunda nedense bayağı sıkıntı var. Çözemiyorum. FIFA'da her oyunda çalışıyor ama FIFA'da çalışmıyor. Hemen ben paketlere geçiyorum. Kadromuza inşallah işimize yarayacak oyuncular gelir ya da çok değerli satacağımız oyuncular gelir. Hemen paket açmaya gidiyoruz. Evet, paketlerimiz burada arkadaşlar. Bir de bol beğeni istiyorum sizden. Bol beğeni, bol yorum istiyorum. Ayrıca kamera şurada olsa daha iyi olur, burada olsa daha iyi olur. Ses şöyle iyi, böyle iyi. O yorumları da yaparsanız sevinirim. İlk paketimizi açıyoruz. Bakalım kim geliyor. Bakalım işimize yarayacak biri gelecek mi? Evet. İspanya geçtim arkadaşlar. Çok iyi bir şey olduğunu sanmıyorum. Bakalım kimmiş. Ferran Torres. Aa bak şu yüzden iyi. Şu yüzden iyi. Tam demiştim ki sağ orta saha da Maxim'i, Saint Maxim'i oynatıyorduk. Hem de City'den Ferran Torres geldi. Hemen ben bunu kadroma koyarım. Çünkü City'li oyuncular fazlasıyla var. Grealish, Foden, Fernandinho. Ben sevindim. Arjantinli Higuain'i de gördüm de o pek fazla iş yapmaz. Hemen diğer pakete geçelim. Şöyle bir arkadaş demiş ki abi çık gir, o zaman güzel bir şey çıkıyor. Hadi bakalım, çıktık girdik kardeş. Açıyoruz. Bakalım kim geliyor. Aha, alevler malevler yanıyor. Nijerya. Nijerya değil mi bu? Yine. Aa yok, Manchester City'di ben. Ndidi. Ndidi acaba değerli mi ya? Böyle fişekler falan patladı ama. Burada Kamara sayısı. Premier Lig olması benim için çok iyi arkadaşlar. Şu anda her türlü oyuncuya ihtiyacımız var. Hemen diğer pakete geçelim.